Yaşanan bu durumu hiçbir şekilde kabul edilmediğini, etmeyeceğimizi belirtebiliriz. Yaşanan durum yasal çerçeveler boyutuyla bir kısım yapılması ve daha sonrasında özel muamele gösterilircesine tekrardan bir aramanın yapılmasını buradan kabul etmediğimizi ve gerekli yasal işlemleri de başlatacağımızı, bundan sonra 550 vekil için bütün yapılması gerekenleri bütün herkese eşit düzeyde uygulanmasını, eğer demokratik bir ülkenin demokratik siyaset yürütmesi gerekiyorsa bunu herkese eşit düzeyde yapması için biz tekrardan gerekli yerlere başvurularımızı yapacağız. Araçta bulunmuyordum ama ondan bir gün önce de araçtayken yine aynı şekilde ısrarla aracımı indirip aramaya tabi tutmak istediler. Israrla vekil içinde olduğu takdirde de bunu yapacaksınız cevabını verince vazgeçtiler. Yani bunu vekil içinde olduğu takdirde de yine aynı şekilde bu muameleyi gördüğümüz için bunun normal olmadığını ve gerekli kişilerin de bu konuda hassasiyet göstermesini de bekliyoruz. Gerekli polis hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Normalde aramayı yapması gereken bir kadın polisin olması gerekiyor. Bu aramayı yapan erkek bir polistir. Ve kendi arama boyutları çerçevesinde arama yapabilir. Ama şahsi boyutlara gelince bunu en azından bir kadın polisin yapması gerekiyordu. O noktada gerekli suç duyurularında bulunacağız.